Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey, bugün sizlerle beraber Okan abim yeni ve yeni kanalımıza video atmış daha bugün. Ee, merhaba Kuzey diye. Ben de ona birazcık sorular soracağım. Tamam Okan abi. Ha, haftaya görüşürüz. Haftaya video da çekeriz. İkimiz. Kayseri'ye gideriz. Ya da İncirlik'e gideriz. Takılırız. Yani cikcikleri görürüz Kayseri'de. Büyüdüğünde. Ee, arkadaşlar bu serinin devamları gelmek için aşağıdan kanala abone olun. Şu, şu tuşu kırın. Kırın kırın. Bakın böyle. Bakın. Böyle. Bakın. Böyle. Neden çok bastım? Çünkü çok arkadaşlar da bassın diye. Tamam Okan abi, takılırız. Kayseri'de ya da İncirlik'te. Ve bay bay. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve haydi bay bay.